Şimdi ben iyi bir oyuncunun, yani milli takımda ciddi şekilde iyi oynayacak bir oyuncunun e, Türk oyuncuların adetini çoğaltarak ortaya çıkacağını düşünmüyorum.
Siz iyi oyuncuların iyi oyuncularla rekabete girip forma savaşından e, kazançlı çıkmaları için o ekstra çalışmaya gayreti de görmek istiyorsunuz.
Kesin rekabet. Kesin. Tabii. Şimdi bir de Murat başka bir taraftan daha bakmak lazım. Tamam, milli takım milli takımımız çok önemli, kabul ediyorum ama işte bir de basketbol var. Yani bugün Türkiye Ligi eğer Avrupa'nın en başta giden liglerinden bir tanesi ise bunun birinci sebebi yabancı oyuncu sayısının buralara gelmesidir.
E, alttaki takımların üstteki takımları yenebildiği e, Karşıyaka örneği var.
Tabii.
Yani Karşıyaka çok yabancı.
Tabii canım, yani iki üç iki üç milyonluk e, bütçelerle başa oynanabileceğini işte Karşıyaka gösterdi.
Evet.
Şimdi onu şunun için söylüyorum. Şimdi bu pastayı, yani bu beğenilirliği diyelim halk tarafından basketbolun, yani ikinci Türkiye'deki ikinci spor olmasının e, nedenlerinden bir tanesi de bu. Çünkü çok heyecanlı, e, sürpriz sonuçlar var ve sahada böyle e, atletik oyuncuların da çoğalmasıyla e, bir takım enteresan sahneler görerek seyretmeye başladı ve insanlar bunu beğendi.
Sürpriz sonuçların çıktığı.
Şimdi belki düşünülmeyen şöyle bir nokta var. Şimdi televizyonlara baktığın zaman kaç tane basketbol maçı veriliyor bir haftada? Bir yığın.
Evet.
Ama bunlar televizyonlar para vererek bu işleri yapıyorlar.
Evet.
E şimdi sen bu şeyden çıkıp da işte iki tane üç tane yabancıyla bir lig yaptığın zaman ertesi sene o televizyonların hiçbiri o parayı vermez. Ee, veya de, ve de gazeteler zaten şu anda e, basketbolu yazıyorlarsa mecburiyetten yazıyorlar. Ben size söyleyeyim. Yani bütün ba- ba- o basındaki arkadaşlar kusura bakmasın. Onlar da zaten biliyorlar. Yani yazıyorlar, mecburen yazıyorlar. Çünkü öyle şeyler oluyor ki yazıyorlar. Yoksa şu kadarla geçerler yani. Hemen anında vazgeçerler yani.
Şimdi bir de futbola e, bence Arda Turan'la beraber Barcelona'da oynamaya başlayınca bence bir yeri de Barcelona futbol takımı da kaptı.
Tabii.
Ben bunu gözlemliyorum ve gittikçe e, hayatın gerçekleri.
<laughs> Ama bu
Fakat ben size şöyle bir şey söyleyeceğim.
gerçi evet.
altı Amerikalı olmalı mı?
Yani Amerikalı derken yani altı yabancı mı?
Yani şunun için soruyorum. altı yabancı, altı yabancının hepsinin kıta harici, yani Amerikalı fiziksel e, özellikleri üst düzey olup bizim Türk çocuklarıyla hani rekabete bir sıfır önde başlayacak insanlar yerine acaba bir kısmı Avrupalı bir kısmı Amerikalı olsa, bizimkiler de Avrupalı rakipleriyle, Türk çocukları da Avrupalı rakipleriyle daha kolay sizce rekabete girebilirler mi?
Şimdi şöyle, Zaten ille hepsi altı tanesi de Amerikalı olacak diye bir kural yok.
Ha tamam.
Yani öyle bir kural yok.
Tamam.
Şimdi mesela senin de başından geçti. Şimdi antrenörlerle konuştuğun zaman şimdi bir de halen antrenörlük yapanlarla da görüşeceksin.
Evet.
E mesela ben isim vermeme gerek yok. Abi iki tane Yugoslav'ı bir arada ben bir daha hayat boyu bir arada tutmam diyen antrenörler de var.
Doğru.
Yani o iş yaşanmakla gidiyor. Kimisi de diyor ki abi dört tane şeyi Amerikalıyı bir araya getirdin mi kontrolü kaçırırsın diyor. Ya bunların hepsinde bir yaşanmışlık var yani. Hiçbir şey değil. Ama e, yani Avrupa'dan alalım derken de işte Yugoslavya'dan işte bizden daha ne kadar çıt yukarıda oyuncuları da almaya kalkarsak e,
Hayır, şunu söylemek istiyorum. Siz e, yani net fikrinizi net alabilmek adına yani orada e, şeyi sormak istiyorum. Atletizmden yanasınız. E,
mecburuz zaten bir şey o.
atlet oyuncularla Türk oyuncuların rekabete girebileceğini, yani oradaki sıkıntıyı nasıl gözlemliyorsun? Yani orada bir sıkıntı var mı? Yoksa onlarla mı rekabete girsinler?
Her türlü rekabete girebilmek lazım. Tamam, onların fiziki üstünlüğünü zaten dünya kabul etmiş.
Hı hı. Evet.
Yani Avrupalı olunca bizden çok daha muazzam değil ki. Yani o zaten kabul edilmiş bir şey.
Evet.
Ee, yani baktığın zaman e, Amerikalıların avantajı o işte daha çabuklukları, daha yükseğe sıçramaları, e, bunlar oluyor yani ilk ortaya çıkan şeyler. Dolayısıyla e, yani bunda yok.
Pasaportun çok önemi yok diyorsunuz.
Ya yani mühim olan e, bir de şu var tabii.
Anladım.
Sadece Türkiye olarak düşünmüyoruz artık. Biz artık hmm. takımlarımız Euroleague şampiyonluğu, işte Euro Cup şampiyonluklarının peşinde koşuyor. Yani şu anda o iddialardayız.
Bir taraf, ben sizi sıkıştırmamın sebebi kulüplerle beraber, şimdi kulüplerin başarısı yukarıya çıkarken yabancı sayısının artışıyla milli takımda oyuncu arayışımız fazlalaştı.
Yok.
Bu milli takım biraz daha kulüpler seviyesine o başarıdaki devamlılığa e, taşıyabilmek için yabancı sayısıyla veya oradaki pasaportla oynamamıza gerek yok diyorsunuz.
Yok, evet yok.
Tamam.
Yani ona hiç... Ha şimdi bizim çocuklar için ne yapılır dersen zaten hepsinin takvimi, bütün kulüplerin takvimi çok dolu. Hani mesela şöyle bir şey diyebilirim. Ya daha fazla milli maç.
Hı.
Her fırsatta milli maç falan bunlar düşünülebilir yani. Şimdi bir ara var diyelim e, basketbolda.
Artık artık o da olmayacak tahmin ediyorum.
Yani e şimdi o da o, evet zaten birbirine girdiler artık şey neredeyse cumartesimizi de alacaklar yani.
FIBA ile Euroleague'in kavgasından dolayı. Evet.
Çarşamba perşembe derken perşembe cuma zaten salı çarşamba diğer Avrupa kupaları derken yani çocuklara da belki bir zaman yok ama yani milli takımı daha fazla maç yaptırmak yani söylemesi kolay da o takvime uygulamak çok zor yani.
Muhtemelen. Vardı. Uygulaması zor.
Hakikaten işleri zor yani.
Peki, e, şimdi bir de tabii biz beş altı senelik programı konuşurken E, Cedi Osmanlılar hani onlar hep figür yani o jenerasyonu temsil ettiği için ön plandaki çocuklar. Bir de onların altında da yine madalya kazanıp sonradan onların peşinden gelecek çocuklar da var.
Tabii. Bir de onlar var.
Onlar tabii hemen A takıma adapte olmaları Cediler gibi değil. Yani Cedilerin prosedüründen geçecekler.
Evet.
O aşağıdan gelenler için acaba bir geliştirme ligi gibi bir şey genç takımla e, A takım arasında bir böyle yetiştirici bir lig e, sizce olmalı mı? Bununla beraber siz fundamental'a inanan e, bir basketbol adamısınız.
Evet.
Acaba özel fundamental çalıştıracak antrenörler de her kulübün bünyesinde olmalı mı? İkisini beraber sorayım size.
Valla şöyle söyleyeyim şimdi birinci e, bölümde e, bir geliştirme için hani bir şeyler yapılmalı mı?
Evet.
E, yapılmalı ama ne yapılmalı dersen şu anda tam bir şey söyleyemiyorum ama bunun için işte bir takım insanların e, bir araya oturup sadece bu konuyu konuşması lazım.
Konuşması lazım.
Yani oradan mutlaka bir fikirler çıkar. Ee, şeye gelince bireysel gelişim için antrenörlüğe, antrenörlüğe gelince yüzde yüz katılıyorum. Yüzde yüz katılıyorum. Yani hem de şöyle, şu anda oynayan işte alttan yukarıya gelen oyuncular da değil. Yani şu anda A takımda oynayan oyuncuların bana sorarsan yüzde sekseni zaten fundamental olarak yukarıda değil.
A takımda. Katılıyorum.
Çok iyi yaptığı bazı şeyler var, hiç yapamadıkları şeyler var. Yani dolayısıyla esas bence bana sorarsan yukarıdan, <laughs> yani yukarıdan da yukarıda da onu yapmak lazım.
Doğru söylüyorsun. Yukarıdan aşağıya doğru. <laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Yani,
Peki. E, altıncı soruya geçelim Nur abi. Türkiye'de çalışmak isteyen yabancı antrenörler belli kriterler getirilmeli mi? Şunun için soruyorum. Bizim şimdi Türkiye'de birkaç senedir ekonomik, yani basketbola ayrılan bütçeler çok yüksek.
evet.
Yunanistan'ın çökmesi, İtalya'nın çökmesi bir sürü basketbol adamını ve kendi ekiplerini de Türkiye'ye getirdi.
Getirdi.
Onlar da tabii izin verildiği sürece kulüpler ve federasyon tarafından kendi ekiplerini, kendi arkadaşlarını getirmek istiyorlar.
Tabii.
Onlar da kaliteli teknik adamlar. Orada bir şey yok.
Tabii.
Ama Erman abiden biliyoruz. Siz çok sık konuşuyorsunuz.
Tabii.
Hani Fransa'ya elini kolunu sallayıp ben geldim, Erman abi dedi ki beş altı kişiyle beraber geldik diyemiyorsun.
Giremiyorsun.
Dolayısıyla acaba bench'te kaç tane yabancı, yabancı idareci ve teknik adam olmalı? Bu ikisini beraber sormuş olayım.
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, tabii ki dünyanın her yerinde antrenörler gidip çalışabilirler. Yani bu gayet e, do- olması icap eden bir şey. Ama kriter dediğin zaman mutlaka bir kriter koymamız lazım. Bu kriteri de koyacak e, kurum, merci federasyondur.
Merci.
Yani bu otorite federasyondur. Yani federasyon böyle bir şey kor. Ve ona hiç kimse de hiçbir şey diyemez. Ne bir kulüp bir şey diyebilir, ne de bir başkaları bir şey diyebilir. Ama ama bunu böyle acayip kriterler de değil. Yani düzgün bir kriterler koymak lazım. Nasıl e, daha iyi basketbolcu gelsin diyorsak, daha da iyi antrenörler gelsin dememiz gayet e, doğal. Şimdi antrenör olarak düşün, düşündüğüm zaman e, şimdi ben yurt dışına bir yere antrenör olarak gitsem e, yanımda bir bildiğim falan birisini istemem mi? İsterim. Yani bu emin ol ki sen de öyle bir şey olsaydı isterdin. Gelenler de istiyor. Ama ama işte ama yani bence iki kişiden fazla, yani bir head coach onun yanına ya bir birinci yardımcı diye birisini alabilir veyahut da bir kondisyoner alabilir.
İsteyenin bir yüzü kara. <laughs>
Yani e, birinden ikisini birden değil. Yani iki kişiyle gelip hele e, böyle şu anda Türkiye'de bulunan işte Obradovic, Ivkovic gibi e, Avrupa'da çok nam almış, artık belli bir yaşlara gelmiş antrenörleri buraya getirdiğin zaman yani onların anlaşmasında mutlaka o antrenör yetiştirmesini de bir şeye koymak lazım. Yani biz senin yanına şunu veriyoruz kardeşim. Şu bizim de işte kulüp olarak düşündüğümüz şöyle bir genç inandığımız adam var. Siz bu adamla çalışacaksınız. Sen burada üç sene, üç sene bununla çalışacaksın. Hani tamam birinci şey olma da ikinci olsun. Hani o da oyuncu rekabeti gibi.
Ama sen gittiğin zaman evet tabii.
O da belki o birinciyi kovalar oradan. Yani iş yaparsa o da birinciyi kovalar oradan.
Bunun ben çok doğru olduğunu inanıyorum. Futboldan örnek e, Derwall ve Piontek var.
E tabii oradan çıkan işte
E, oradan çıkan e, Türk futbolunun e, e, idare eden, hani Şenol Hoca'ya ayrı koyduğumuz zaman.
şu anda en önemli Fatih Terim, Mustafa Denizli gibi insanlar var. Şenol, tabii Şenol Güneş.
E, şimdi e, Ivkovic'te, hani Obradovic'te gene bir örneğini Itoudis. Itoudis senelerce Panathinaikos'ta beraber çalıştı.
Tabii.
Şimdi C S K A'nın başında.
Baş.
Dolayısıyla çok doğru bir noktaya e, şey yaptınız ama bu da federasyonla kulüplerdeki, çünkü yöneticiler abi gelip geçici, siz daha çok yaşıyorsunuz.
Tabii.
Yani basketbolun içinden olmayan insanlar da oluyor. Bu, bu planlamayı yapamayabilir.
Tabii çok oluyor.
Onun için başında federasyon bunu e, bir şekilde yönetmeliklere de koyarak e, TÜBAD'la beraber bir şeyler yapması lazım.
Yabancı. Evet. Tabii bir de TÜBAD'ı da devreye sokmak e, federasyon yani. Otorite federasyondur. Ama otoritenin oradaki bir numaralı danışmanı ve desteği de TÜBAD'tır.
Danışmanı, evet. E, Türkiye e, Basketbol, evet, Antrenörleri Derneği, evet.
Basketbol Antrenörleri Derneği. Evet.
Peki son sorumuza geçelim. Ee, tabii herkesi konuştuk, oyuncuları konuştuk, e, antrenörleri konuştuk, kulüpleri konuştuk, federasyonu konuştuk. Konuşmadığımız en önemli unsur var, hakemler.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz basketbolumuzun önemli unsurlarından hakemlerin gelişmesi, var olanların gelişmesi ve yeni jenerasyonun yetişmesi için ne gibi önerileriniz var?
Evet.
Siz bu konularda siz de SkyTürk'te program yaptığımızda da e, Ufuk'un kulağı çınlasın.
Evet. <laughs> Şimdi Valla Murat, bu hakemlik işi tabii e, çok farklı bir boyut ve de yani ben bir basketbolcu hakkında, kulüp takım hakkında konuşabildiğim kadar hakemler için açıkçası şey yapamam yani.
<laughs>
E, tabii ki bilirim bazı şeyleri. E, burada nasıl bir sistem yapılmalısını bilemiyorum ama benim e, bildiğim ettiğim bir takım insanlardan mutlaka faydalanması.
Faydalanılması lazım.
Ben mesela şimdi belki çok insan <laughs> unutmuştur ama ben yani böyle bir yerde yetkili olsam Hüsamettin Topuzoğlu abi gel bir, bir konuşalım derim yani. Bir Necip Kapanlı mutlaka bir yerde olsun isterim. Yani şu şimdi bu yeni nesilden de halen hakemlik yapanlar falan şeyler var tabii. Ee, artık sonuna doğru gelenler falan. Yani e, böyle düzgün insanlarla e, onların çizeceği bir yol bence e, daha daha yar, kesinlikle yardımcı olacaktır.
Yardımcı olacaktır diyorsunuz.
Kesinlikle yardımcı.
Nur abi, benim sorularım bu kadar. Belki atladığım, sizin de aklınıza sonradan gelen bir şey varsa ilave etmeniz gerek istediğiniz.
Vallahi işte o konuştuk yani bu sorulara işte mümkün olduğu kadar cevap verdik ama e, tabii böyle bir şeyler, e, toplantılar belki böyle tek tek yapıyorsun, ediyorsun, belki bir araya gelip de, de konuşabiliriz. Yani dediğin gibi işte eski antrenörler, sonra yeni antrenörler, belki ikisi bir arada falan, yani işte aklı başında yazan çizenler falan gibi.
Açık oturum şeyim var.
E,
Benim kafamda şu var. Önce A takım e, faal koçları, birincilik koçları, A milli takıma emek vermiş koçlar. Onları konuşturduktan sonra ikili üçlü, ikili üçlü grupları şey yapmak istiyorum aslında. Açık oturum yaptırmak istiyorum. E, Umut ederim bunu da hep beraber yaşarız.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum Nur abi.
Rica ederim, rica ederim, sağ olun.
Sağ olun.